Seen the beauty through the
Selam gençler, ben Robogot. Bugün Ornn'a karşı Urgot oynuyoruz arkadaşlar. Ornn matchup'ını ilk defa çekeceğim. Bu matchup'ta zorlanan varmış. Bayağı yorumlarda falan okudum. Aslında doğru anda skill'lerinizi kullanırsanız çok da zorlanmazsınız. Galiba burada Akali var bu arada. Aa, yok mu lan kimse? Ornn'un W'su bizim E'mizi falan bozabiliyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında ilk item karabalta alacağız Ornn'a karşı. Direkt karabaltaya çekiyoruz. Taraya taraya kesiyoruz. Doran kalkanı almış adam. Şimdi direkt büyük ihtimal Q ile alacak bu minyonları. Güzel. Kaç? Bir tane kaçırdı. Tamam. Ben daha fazla kaçırdı sanmıştım ama bir tane kaçırdı. Şimdi L'ni itmiyoruz. Bayağı geride oynamamız lazım. Bu adam her yaklaştığında E, W bayağı bir hasar çıkarabiliriz. Şöyle hafif üzerine yürüyelim. Ama Q'sunu yemeyelim. Aslında ilk takasa girebilirim şu an. Bu arada Ornn böyle Q'suna E atarken siz de E atarsanız havada tutabiliyorsunuz. Bozabiliyorsunuz Ornn'un E'sini. Oğlum öldük ya. Ne ara ben bu kadar hasar yedim lan? Güzel, ilk kanı aldı. Oo çok iyi, 2'de 2. Hemen kaçalım. Çok güzel. Hiçbir şey harcamadan kaçtık. Tekrar bana gelebilir. Hatta böyle bana gelmesi sürekli çok iyi bir şey. Çünkü kile dönmüyor. Boş yere zaman kaybetmiş oluyor. Ve sürekli böyle olursa adam tilt olacak. Sürekli gank atıp kill çıkaramadığı için. Keşke üzerine atsaydım E'yi. Burada bir tık W açabilirim bu arada. Canım dolsun diye. Tamam, adam lane'i itmeye başladı normalde. Bunu yapmaması lazım. Yani kendini dezavantajlı pozisyona sokar böyle yaparsa. Şu an büyük ihtimal base atıyor. Aa, şey yapıyor. İtem yaptı. Bak bu kötü işte. İtem yapıp güç farkını açabilir. Direkt bamı yapmış. Ulan ya. Güzel, 6 level olduk. 10 büyük ihtimal geliyor. Hemen bir barikat alabilirsem çok iyi olacak. Çok güzel. Bir barikat aldık. Hızlı bir şekilde karabaltaya ulaşırsam zaten Ornn hemen ölüyor yani. Kolay oluyor bayağı. Büyük ihtimal diken yelek alacak. Çiviliğe gidecek. Bak kesin diken yelek gelecek. Aa, zincir yelek aldı. Direkt yöneticine gidiyor. Çok saçma. Diken yelek alsa çok daha güçlü bu arada. Güzel, kaçtık. Bazen böyle geç atarsak E'mizi bozabiliyor.
Akali yok, tamam, lane'deymiş. Alamet de çıktı. Bir tık itebilirim. Bu adamın teleportu falan yok. Lane'i iterek oynayabilirim. Ne oldu? SS geldi. Öldük. Bu arada late'imiz çok güçlü. Karşı takımda sadece Akali AP ve kasamadı. Onun dışında büyü hasarı çok fazla yok. Yani var ama Shen'de orada da var ama çok değil. Çok riskli bir hamle yapacağım bu arada. Aşırı riskli. Eğer bir sıkıntı olursa direkt Ghost'u basıp kaçıyorum hiç uğraşmadan. Şimdi vampiri asamız da yok ya. O yüzden bayağı canımız gitti. Oğlum lan göze vuramadım 2 saattir. Bu çok uğraştırdı beni bak, göze vuramamam. Kötü oldu bayağı. La vurma artık, tamam. Çok güzel. Hemen koşalım lane'e. 9 level olacağım. Bu adama direkt dalmam gerekiyor. Şu alameti sağlıklı bir şekilde kullanırsam zaten tırpanım da var. Keşke karabaltam olsa ama. Bu ne oğlum ya? Abi Rengar neden gelmiyor? Şimdi Graves gelecek. Kesecekler beni ama. Rengar hadi be. Ananı. Abi hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Ya oğlum. Karabalta bitti. Şu an keserim aslında onu. Ama birazcık yardım almam lazım. 9'da da az kaldı. Ya şeyi açamayacağım ya. Şunu kullanamayacağım alameti. Çok berbat bir durum bu. O gold'a şu an aşırı ihtiyacım var. Abi o gold'u bir şekilde almam lazım benim ya. Böyle odak bot lane'deyken umarım bot lane'e gider. İnşallah burada değildir.
Selamünaleyküm. Ben geldim.
Tamam. Çok güzel. Gold'umu da aldım. Adamı zaten şu an dövmeye başladık. Neyse toparladım ya kendimi. Graves girip bir daha inşallah beni kesmez. Şu an tırpanın bitmesine 5 gold var. 5 minyon da kesip sonra oynayacağız.
Çok güzel. Adama flash deneyeceğim de ölür mü? Çok iyi lan. Nami ne yapıyor lan? Çılgın. Tamam, kuleyi de aldık. Ben şu an bayağı topladım bu arada. Ondan daha güçlüyüm. Hadi bas oraya bir daha. Ya geldi bozdu. Ne gerek var ki şunu yapmana? Ninja Tabisi alacağız. Direkt ölümün dansına gideceğiz. Aa, itemleri çok... Tamam, bu Ornn eşya konusunda çok zayıf. Sadece başlarda güçlü olduğu için kazandı. Şu an ama benim dakikalarım. Bu eşyalarla karşıma durması imkansız. Direkt dikenli yelekle Ninja Tabisi'nin bitmiş olması lazımdı. Sırf kötü eşyalara gittiği için çok rahat. Mesela şu an direkt kesebilirim. Tekse eğer. Niye savaşmıyor benimle? Artık savaşmayacak herhalde benimle. Kabullendi galiba. Bu adam daha bana tek almaz. Alamet çıkıyor. Lan şunu patlattık. Şunu alalım hemen. Rengar 3'te 3 attı lan, ne oluyor? Ben de o zaman orman temizlerim. Komple full burayı çalarım. Ornn'u bulursam ölüyor. Yok ya, Ornn gidiyor. Direkt bunu da alalım. Bu arada alamet sayesinde ayakta kaldım ben ha. O alameti açıp kuleye vurduk ya, o beni hayata tuttu. Yani her şey kill değil. Mesela geri düşmüştüm ama riski aldım. Çok büyük faydası dokundu. Zaten tırpan başladığımız için de ben Ornn'dan gold olarak her türlü öne geçecektim. Onun da büyük bir katkısı var. Ne oluyor orada? Çok güzel. Ornn nerede? Shen de burada. Koydum Fear'ı, dışarı gittim. Çok güzel. Birden öne geçtik bayağı ya. Hemen burayı açalım. Bu adam beni keser. Kesemez. <laughs> Kendi kendine öldü lan. Ulan şeytan diyor şunu kesti. Yok, bu canla yemez. Bu canla bayağı bir hayal. Böyle yarı can falan olsam denerdim de bu canla çok zor. Şunu tekrar keselim. Bunu galiba full ben aldım oyun başından beri. Karşı orman bu arada bayağı geri düştü ya. Çok da geri düşmemiş ama yani bir ton şeyini kestim adamın. Her şeyini çaldım. O ne lan? Aha bir Ornn var.
<laughs> Asist vermedim Caitlyn'e. <laughs> Artık base atayım ya. Çok gold'um var. Ölümün dansı bitti. Şimdi bir tane dikenleri kalalım. Donmuş balyoza gidebiliriz. Tırpan da bitti zaten. Şunu unutmayalım. Bunu birazcık geç aldık ama alalım. Baron çıkıyor. Acaba Rengar'la kişi baron alır mıyız? Böyle çılgın şeyler deneyelim. Ghost'um geliyor lan. Şu Ornn'u bir kere keseyim ya tek başıma. <laughs> Bundan bahsediyorum abi. Çok zevkli oluyor. Ornn böyle oyun başı eziyor ama sizi. Sonrası çok kolay. Karabaltadan sonra. Ve adamın itemleri çok yanlış. Yani direkt dikenlere kalması gerekiyordu. Az sur verdiler lan. İyi güzel. Daha çok iş yapardık da bu oyun. Erken bitti.